Sevgili izleyenlerim, evet ne dedik? BAYBURT'UN GELİŞMESİ VE KALKINMASI için herkes taşın altına elini koymalı. Efendim bunu da bütün hemşehrilerimizden bekliyoruz dedik. 2025 yılında Allah nasip kısmet ederse sivil toplum kuruluşları, esnafımız, siyasilerimiz, halkımız herkesin fikrini bu konuda soracağız. Herkesi taşın altına elini koymaya davet edeceğiz. Şimdi bu bağlamda geldik sanayimize. Önce sanayiden gidelim. Şimdi seni bir tanıyalım kardeş.
Ben Murat Özdemir.
Bu pala bıyıklı kimdir?
Murat Özdemir.
Murat Özdemir.
<laughs> Murat Özdemir.
Evet.
Evet. Esnafım, esnaflık yapıyorum. İş makineleri, traktör tamircisiyim. Başak Traktörler Yetkisi Servisiyim. Şimdi Bahattin Bey, bir ülkenin, bir şehrin gelişmesi, başkanımın deminki sözlerine katılıyorum, sanayiden geçer. Bu şehirde önceleri döküm sanayi vardı. Demir dökülüyordu.
Ceddine rahmet.
Un fabrikasında, Bayburt tabiriyle diyeyim, Kartol Meydanı'nda dökümcüler vardı.
Ustamızın adı neydi?
Hasan.
He?
Hasan.
Şeydeki, un fabrikasındaki.
Ömer Usta.
Sılıkçı Ömer Usta.
Tabii, Sınıkçı Ömer Usta.
Evet.
Tabii.
Sılıkçı Ömer Usta. Neler yapardılar?
Evet.
Hele bir de, hele de. Bak derin yere girdin sen.
Kotan demiri dökerdiler.
Kotan demiri Daha.
tabii. Ya birçok.
Neler yapardılar?
Abi şimdi sipariş ne gidiyorsa yapıyordular. Sipariş ne gidiyorsa yapıyordu. Şimdi memlekette iş yaptırılamıyor.
Usta bile yakına gelsen bir. Şimdi yakına gel. Heh.
Memlekette iş yaptırılamıyor. Niye?
Şimdi dur. Az dur şimdi Murat Usta. Az dur. Şimdi beni öyle bir yere çektin sen getirdin ki bam telime vurdu. Böyle doğrudan bam telime vurdu. Konu konuyu açar.
Evet.
Siz de hele ki sen eski esnafsın. Ustamdan eskisin ben öyle biliyorum.
Ya geçmişimiz aynı ama yaş olarak büyüğüm.
öyle. Şimdi bizim Bayburt'umuz bakıyoruz geçmişine.
Evet.
İlçelik günlerimize ben şimdi bakıp size de yol çizip soru soracağım. Önce bir hatırlatalım. Bizim bütün şehirdeki caddelerimiz her birisi bir sanatla, zanaatla anılırdı.
Bahattin abi.
Semerciler Çarşısı.
Bak şimdi Bahattin abi. Bayburt'ta öyle sanatçılar vardı ki kumpas yaptılar.
Şimdi dur, bir sorumu sor.
Kumpası biliyor musun? Bak şimdi.
Dur şimdi bir hatırlatalım.
He.
Bir müsaade et bana. Hatırlatalım önce bir. Marangozlar Çarşısı.
Tabii ki.
Saraçlar Çarşısı, Bakırcılar Çarşısı, Demirciler Çarşısı, Nalbantlar Çarşısı.
Saraçlar. Tabii, tabii. Evet.
Yok yoktu bizde. Sanat, sanatkar yok yoktu bizde.
Var.
Peki ne oldu bunlara?
Ne oldu bunlara?
Şimdi siz sanayiden bahsedek dediniz. Hadi ne oldu da biz bugün bu hale düştük? Ne oldu bize?
Valla Bahattin abi, sanatkarlarımız kendi çocuklarını elde tutabildiklerini yetiştirebildiler bir kısmını.
Ne oldu?
Diğerleri mesleği sevmediler veya okumayı tercih ettiler. İlla da bir devlet memurluğu olsun. Devlete yaslayalım sırtımızı. Tamam, üretime, katkıya hiç fayda sağlamak istemediler. Yeniliğe, üretime heves eden olmadı. Bayburt'ta ilk üretimi ya Bahattin abi, patos, sınai aletlerinden bak patos.
Yapardık.
Türk, müsaade buyur. Türkiye'de ilk üreten babasıgil.
Evet.
Türkiye'de ilk üretimini yapan, patosun üretimini yapan Nafiz Ustagil, Mustafa Işık. Onlarla birlikte Bunlar bak bunlar ürettiler.
Aynen.
İlk savurmalı patosu Türkiye'de Bayburt yaptı.
Hatta satış yerleri Ulu Cami'nin oraydı.
Babasgil yaptılar. Tabii ki. Bak şimdi ne oldu?
Ne oldu?
Dışarı şehirlerden geldiler, Kayseri'den, Konya'dan geldi. Burayı da gördüler. İncelediler, aldı gittiler. Bizim buradakiler böyle kaldı. Oradakiler aldı yürüdü. Bayburt'ta patos sattılar.
Patos sattılar.
Tamam. Teşvik yok. Bir idarecilerimizden, memleket idare edenlerden bir gelip destek veya bir ziyaret, ya ne yapıyorsunuz, destek verelim, destek olalım. Tamam. Ya bir Tokat milletvekili duymuş sanayi yaptığımızı, geldi, ziyaret etti, ağırladık. Yağmurlu da bir havaydı. Gittik, inşaat alanını gezdi. Bizden fikir aldı.
Şu Bir Mehmet Sekmen olayı dolaşıyor.
Dur ona da geleceğim.
Orada bir anlat dinleyelim.
Bizim vekilden veya Bayburt idarecilerinden ya bir tane seçimden sonra buraya gelip de ziyaret eden yok ki. Vallahi yok. Hal hatır sormaya gelen yok. Sadece oy için geldiler ya. Ya arkadaşım bir sıkıntınız var mı? Sanayi veya ne bileyim hiç böyle bir sıkıntı. Sadece ne için geldiler? O yüzden talibim. Tamam. Başka gelip ne bileyim neye ihtiyacınız var, ne yapalım, ne yapabiliriz?
Şehrimize nasıl destek olabiliriz bu anlamda?
Ya hiç böyle bir şey yok. Tabii ki canım. Hiç öyle bir şey yok.
Peki üniversitemizle ilgili bir çalışmanız var mı? Böyle üniversitemizle bir diyalog kurularak üniversitenin bilimsel yönünden faydalanıp da bir ileriye bunu taşıyabileceğiz bir çalışma oldu mu?
Üniversite Yok, abi Üniversiteye karşı bir çalışmamız yok.
Onların size karşı var mı?
Mezun olduk. Tamam, daha bundan sonra sınava girip üniversite imtihanlarına girecek halimiz de yok bu yaştan sonra. Üniversitenin de esnafa bakış açısı belli.
Bir tane gelip şeyden yok. Vallahi Bingöl Üniversitesi'nin dekanı, profesörleri geldi. İş yerinde bizi ziyaret ettiler. 2-3 yıl önce resimleri falan da var ya. Geldiler, oturduk. Ya ihtiyaçlarınız var mı? Ne oluyor, ne bitiyor? Üniversite size destek veriyor mu? Destek şey diyor mu? Başka şey yok. Bingöl Üniversitesi, Tokat vekili, milletvekili. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı neydi?
Mehmet Sekmen.
Mehmet Sekmen.
O neye geldi?
Ya burada benim amcamın oğlu gat kaloriferi imal ediyordu. Bir gün geldi, üniversite personelleriyle geldi. Geldi, ziyaret etti. Ya dedi biz buna katkı verelim, destek verelim, bunu fabrika ortamına yapalım. Üretin, Erzurum'da pazarlayalım. Yani ne bileyim Bahattin abi.
Sizin geçen sene de bir çalışmaz vardı.
Ne gibi?
Geçen sene birlikte sizin bir yeni bir mamul ürettiniz.
Ha, yaptım.
Ya yapıldı.
Neydi o neydi? Usta?
Makinesi.
Ot makinesi. Şu an geliştirdiniz mi onu?
Ya
Ya talep oldu mu yapıyoruz abi.
Şimdi Bahattin abi, Bayburt'u dışarı iller anladı da Bayburt'ta biz kendimizi izah edip anlatamadık.
Talep oldukça yapıyorsunuz. Bayburt'ta biz Bayburtlar sizi anladık.
Bak şimdi Van'a, Ağrı'ya, Kars'a, Bingöl'e bu bölgelerde Erzurum'un birkaç yerinde, Artvin tarafında, Erzincan taraflarında göğsümü kabartarak söylüyorum ya ben bunu. Arkadaşım makine gönderiyor. Tamam. Bir makine yapıp başka yere yollayan arkadaşlarımız koyup memleketten kaçıyor. Niye? Ya burada yapsanız kardeşim. Burada imal etseniz. Burayı şenletseniz.
Şimdi imal etse şimdi destek alamadığından mı koyup gidiyor?
Yok ya.
Niye gidiyor?
Şımarıklığından başka neden?
Ha.
Daha fazla yapın, daha fazla satın. Tamam burada yapalım. Nasılsa Türkiye bütün şehirlere açılmışız.
Evet.
Yapıyoruz.
Peki şimdi sanayi esnafı olarak, ustalar olarak şehrimize ne yapabiliriz biz? Gelişmesine biz ne destekte bulunabiliriz? Veya ne öneriniz var? Şunlar şunlar olsun. Biz yapmasak da şöyle olsa biz düzeltiriz, toparlanırız.
Bahattin abi. Bak şimdi Bahattin abi. Ben makine tamircisi, iş makinesi, traktör vesaire. Bu arkadaşım da imalatçı, makinacı. Tamam. Bir devlet büyüğümüz. Gelip burada istişare etsek, konuşsak. Ya ustacığım ne yapabiliriz? Efendim bunu bunu yapabiliriz. Oradan bize teklif gelse ki işte şu kameranın ayaklarını yapabilir miyiz? Adam makinacı.
Tamam. Veya bir ne bileyim bir jeneratör imal edebilir miyiz, kurabilir miyiz? Tamam, ben de motor. Ya bir araya gelemiyoruz ki. Bunu da devlet büyüklerimiz sağlayacak. Tamam kardeşim. Gelip bize diyecek ki kardeşim, plan proje, bunu incele. Yapın bunu ya. Yapın. Demin başkanım ne dedi? Aslan'la bungalow evi yaptırıyor Vali Bey. Tamam, çok güzel. Vali Bey bir yerde bir inşaat başlatmış. Devam ettiriyor. Vesaire. Bir gün de sanayiye gelsin. Başkan gel buraya. Ya şunu <coughs> yapalım. Bunu yaptıralım.
Genişletelim.
Yok, genişletelim. Ya bir resmi kurumda bir makinenin hortumu patladı. Ya Allah Trabzon, ya Allah Erzurum. Burada olmuyor mu ya? İki tane müessese var. <coughs> Pardon. İki tane müessese var yapar. Bir makinenin bir yerinde bir arıza oluyor. Şey diyor. Ya Allah dışarılara. Ya burada niye yaptırmıyorsunuz? Bugüne kadar bir devlet erkanından, bir üst kuruldan, bir vekilimizden veya valimizden neyse. Ya bu niye dışarıya taşınıyor? Bayburt'ta yapılamıyor mu diye gelip sanayiyi bir ziyaret ettiği mi var? Yok. Ya o vali de bizim. Belediye başkanı da bizim.
Başkan.
Abi aklıma bir şey geldi. Abi müsaade.
Estağfurullah.
Şimdi Bahattin abi şöyle bir şey var.
Ses gelsin biraz.
Şimdi mesela özel idare ve belediye resmi kurum olarak en büyük. Şimdi yıllardır buralara alınan personelin hepsi masa başı personeli. Ya atölyelerine bir tane usta alıp da yani yok şu an, yani duyduğumuza göre özel idarede şey yok. Ne operatör kalıyor herhalde, hepsi emekli olmuş yılbaşı itibariyle. Ne de usta var. Bir tane mi ne kalmış? Ya koca bir Bayburt İl Özel İdaresi atölyesi bir ustayla döner mi abi ya?
Ya oralar
Yıllardır alınan orada kaynakçı vardı. Mesela kaynakçıyı torpilli diye vermiştiler şeye.
Masa başı.
Masa başında alım satıma bakırdı. Adam tornacı kaynakçı girmiş işe. Şimdi de emekli oldu.
Maalesef işler.
Yani abi bilinçsiz bir idareciliğimiz var yani. Bilinçsiziz yani. Ya masa başındaki insan olmasa, o gün izinli olsa o greyderler çıkar sahaya ama atölyedeki izinli oldu mu veya operatör olmadı mı bu karlar kürenmiyor abi. Kürenemiyor yani. Masa başındaki adam olmasa da oluyor ama atölyedeki veya o iş makinesinin, o kamyonun üstündeki şoför olmadı mı olmuyor.
Demek ki yine
Yani biz bunları idrak edebiliyoruz da yani niye bizim idarecilerimiz bunları idrak etmiyorlar?
Devlet
Bir soru daha sorum.
yani? Veya siyasetçilerimiz yön versinler bu işe.
Şimdi bir soru daha sorum ustam. Yerine gelmişken Dernekçilikte Bayburt öncü bir il. Sivil toplum kuruluşları efendim, yani STK yönünden biz dernek yönünden nüfus orantısına göre okkalı bir iliz. Ama şimdi bütün sanat kollarının odaları var. Oda başkanları var, Efendim.
Var.
Bunların başında bir birlik başkanı da var. Ki onunla da röportaj yapacağız. Ki bu soruyu oraya da soracağım tabii. Sizce bizim odalarımız bu Yeterli mi?
Yeterli.
Görevlerini yapabiliyor mular? Bu konuda şimdi bütün bu serzenişte bulunduğunuz noktalarda size hal, çare, derman olabiliyor mular?
Yani hepsi için yapamıyorlar diyemeyiz. Tabii ki görevini layığıyla yapan oda veya birlik veya işte temsilcilerimiz var ama bazıları oraları basamak olarak kullanıyor bir üst şeylere geçmek için. Bazıları da iyi niyetli yapıyor. Onda şüphemiz yok. Yani herkes için evet bu işin hakkını veriyor veya bu işte temsil ettiği insanlara hizmet için bu makama geldi veya uğraştı geldi diyemeyiz. Çünkü birilerinin amaçları farklı. Onlar biz de gizli biliyoruz yani.
Evet. Evet.
Ama şöyle bir durum da var. Yani ben bugün bunları konuşabiliyorsam yani onların da konuşması lazım. Bahattin abi çok yani hiç kimseye çekinmeden, Yani çekinmeden kimseden yani ya sonuçta bu siyasiler bizim oylarımızla oraya geliyorlar.
Sorun burada. Sorun burada. Sorun
Yani seçilmiş olan insanlar bizim oyumuzla geliyor. Yani bunlardan bizim korkacak veya çekinecek bir şeyimiz yok. Ben şimdi 70 küsür tane kooperatif üyesinin haklarını savunmak için başkan seçmişler beni. Ben eğer onların haklarını savunmuyorsam yazıklar olsun bana ya. Bir kuruşlarını heba etmemem lazım. Gece gündüz biz 3 ay Bahattin abi işçi gibi havalar bozuyor diye 3 ay işçi gibi gittik.
Etmiyoruz
Orada Murat abi ve Serdar var bizim diğer yönetici arkadaşımız. Birimiz şeyi kullandık, vinci kullandık. Birimiz plazmayı kullandık. Birimiz portlifi kullandık. Öbür tamam çalışan işçilerimiz var ama onlara destek amacı. Kış geliyor dedik bir taneyi kapatak da diğer dükkanların malzemelerinin üretimine başlayalım. Ve bizim derdimize bak, birilerinin derdine bak. Ya bizim derdimize bak, birilerinin derdine bak yani.
sonuçta Sorumluluk alan insanlar görevini yaptı mı işte sıkıntı da kalmıyor.
Yani işte.
Abi bak bugün olsun bu havada, bu soğukta.
Hala 4 kişiye
Yılbaşı devamlı çalışlanıyor ya.
Çalışlanmış. Oraya da gezeceğim inşallah.
Tabii. Bir dükkanı yaptık, bitirdik. Atölye ortamına getirdik, soktuk. Orada imalatlar devam ediyor, hazırlıklar. Devamlı çalışlanıyor. Tamam.
Peki son sözlerinizi alalım.
Sizin bu işi hiç bana ümitli bir şey de çizmediniz, çizgide çizmediniz.
Abi benim son sözüm ne olsun?
Biz Bayburt'u kalkındıramayacak mıyız?
Benim son sözüm ne olsun? Sanayi gelişmeden bir şehri geliştiremezsiniz.
Akşam 10'dan sonra kimse sokakta yok ki. Niye dedim? Öğrencilerden dedi başka şey yok. Bütün oradaki gençlik dedi hep sanayide çalışıyor. Sabah erken işe kalkması için akşam saat 10'da yatması lazım. Vay be dedim. Ben bir anda bir Bayburt...
Neredeydi bu çocuk? Nerede okuyor?
Kayseri.
Kayseri. Kayseri'den bahsediyoruz.
Konya'da aynı.
Konya'da mı aynı?
Konya'da aynı. Saat 10'dan sonra bir kişi bu dışarıda bulamaz.
Bizim Bayburt'ta da 2'den önce kimse eve gelmiyor. Evet ustam. Noktayı koyun. Ha, mikrofon sizin. Selamlarınızı da bu arada alın.
Başkanım.
Kardeş.
Sayın abi. İşin kısası bir memleketin gelişmesini, kalkınmasını istiyorsak ilk önce sanayiye önem vermeli. Önem verilecek buraya.
Vermek zorundayız.
Kaç tane vilayet ismi saydım.
Vermek zorundayız.
Vermek zorundayız.
Zorundayız.
Sanayisiz bir ülke düşünülemez ya. Bir şehir düşünülemez. Abi bak biz köy hizmetlerinin örnek verdik. Köy hizmetlerinin makine potansiyeli iş, tamirhane. Ya küçümen bir sanayi demektir orası. Düşünebiliyor musun? Köy hizmetlerinin sanayisi bitti. İş yaptırılamıyor. Makine arıza yapıyor. Sür oraya, sür buraya. Ha denildiği zaman olay yerine kar yağıyor, açılacak yere makine ulaşılamıyor. Ulaşılıyor belki şey ama yani işin kısası abi. Sanayi olmadan bir şey olmaz.
Peki.
Ona da maalesef işler acısı bir tane devlet yetkililerinden gelip de işte başkanım, ustam, arkadaşım, eşiğimiz nedir bir istişare bir toplantısı dahi yapılmadı bugüne kadar.
Bunu da sivil toplum kuruluşunuz sizin yapacak bunu da.
Abi
Onu da diyeyim ben. Yani odalarınız, dernek başkanlarınız ne yapacak? Organize yapıp toparlayacak kardeşim. Yani şimdi ben işte falancı esnafın derneğiyim, odasıyım, falancı fırıncılar derneği, berberler, efendim hepsi var.
Şimdi Bahattin abi.
Şimdi söz sözü açıyor bizim uzandıkça uzar gider bu yani.
Şimdi Bahattin abi, birlik başkanımız da var, dernek başkanımız da var. Var.
Var.
Ama buranın başkanı dernek başkanına, dernek başkanı da birlik başkanına ulaştırmıyor ki.
Heh.
Biz buradaki şikayetlerimizi buranın başkanı...
Demek organizeden eksikliğimiz var.
Bak şimdi abi, adam iş yapmıyor. Buranın sıkıntılarını buranın başkanına yönlendiriyor, söylüyor, şifayen. O da gidip öbür başkana demiyor.
Kimse kimseyle kötü olmak istemiyor.
Kimse Kimseyle ya elini bu taşın altına koy.
Kimse Sorun anlatmıyor.
Tamam.
Bahattin abi sanki Her şey güllük gülistanlık.
Problem yok Bayburt'ta. Güllük gülistanlık
Kimsenin hiçbir sıkıntısı yok.
Birlik başkanı
Mesela siyasi, özür dilerim abi. Siyasilerimiz de Ankara'ya gidip bir şey anlatmıyor. Yani yerel hükümete demir ki ya benim esnafımın bu sorunu var, şuyu var. Ya yok abi. Bir ilgisizlik, bir alakasızlık. Ha biz şimdi bunları diyoruz ama kötü adam olacağız, ha kötü insan olacağız.
Ya yok.
Yani dile getirdiğimiz için ya işte niye bunlar dediğin Hiç önemli değil abi ya.
Usta, olayı değil. Konu burada memleketimizi
Aman aman. Ya biz tabii ki onun için diyoruz zaten abi.
Kötülük olsun diye birilerinin efendim yermek babından gitmiyoruz.
Evet. Ha, Söylediğimiz şeylerin söylediğimiz şeylerin eğer bir tanesi yanlışsa çıksın desinler yanlış konuştular, yanlış söylediler kardeş.
Vermiyoruz en azından.
Cengiz Ustam, bağcıyı dövmek değil.
Hayır.
O bağdan üzüm yemek.
Bir de Bahattin abi özür dilerim. Şundan biz biraz muzdaribiz işin açıkçası. Abi kamunun savurganlığından muzdaribiz biz. Biz eksi 16'da 20'de burada çalışıyoruz. Ya kurumlara gidiyoruz abi. Adam kaloriferli 20-25 derece sıcakta bir de UFO yakmış. Sayın Valimden istirhamımdır. Gitsin abi denetlesinler. Yani abi böyle bir savurganlık olmaz. Resmi kurum araçları, genelge var, tasarruf tedbirleri var. Genelgeye hangi resmi kurum uyuyor? Resmi kurum arabaları sağda solda. Akşamdan herkes kapısının önüne çekmiş. Böyle bir şey var mı abi? Çekeceksin onu garajına. Tabii ki belediye başkanının arabası olacak. Emniyet müdürünün olacak. Vali beyin olacak.
Tabii ki.
Vali yardımcısının olacak. Ama altı silindir jiple 100 metre evin önüne, yani jip seni bekleyip de kapının önünde, valiliğin önünde bekleyip de seni alıp evin önüne götürmeyecek. Yürüsen 5 dakika sürmüyor evinden çalıştığın bir kurumun arası. Bunları gördük mü biz? Abi biz ne vergi ödeyesimiz gelir ne ya biz emniyetin, jandarmanın abi hortum işlerine geldi miler ufak tefek para almıyoruz. Ama bundan sonra alacağım. Canımız yanıyor abi ya.
Ya yok, başkanım, yine alamayız ya, yine alamayız.
Böyle bir savurganlık olmaz abi. Olmaz abi. Resmi kurum savurganlıkları bizi esnafı yaralıyor abi.
Biz diyoruz bu vatan bizim
Vallahi yaralıyor, billahi yaralıyor.
Peki usta.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Ben teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Dertlerinizi döktünüz. Hepsi memleket için. Yine ben cümlemi tamamlayayım. Bizim bütün derdimiz bağcıyı dövmek değil.
Evet, tabii ki.
O bağdan üzüm yemek.
Aslında Dost acı söyler.
Dost acı söylüyor, evet. Dost acı söylüyor.
Yoksa yalakalık da yapabilirdik.
Evet. Evet, kimse alınıp darılmasın. Bütün davamız, derdimiz memleketimizin gelişmesi.
Bak Bahattin abi.
Senden bu sözü ben kapatamayacağım, bu röportajı ben öyle görünüyor.
Şöyle bir şey diyeceğim. Birlik başkanıyla röportaj yap.
Yapacağız.
Bizim saydıklarımızın onda birini şikayet olarak sana söylemeyecek. Niye? Çünkü birlik başkanımıza bu sıkıntıları iletmediler. İletmiyorlardı. Tamam.
Peki.
Birlik başkanına iletecek. O aradaki kişiler
Pazartesi günü onunla zaten bu röportajı yapacağız.
Öyle mi?
İnşallah bu konuları zaten o da dinleyecektir. İnşallah cevaplayacaktır.